Değerli felsefe dostları, sevgili öğrencilerim, bir e, toplumsal sorumluluk projesi bağlamında başlattığımız Felsefeyliyoruz derslerimizin altıncı dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde ders beşte Sokrat öncesi düşünürlerin felsefe eylemelerinin gerisindeki temel e, kavram çatıları olan çoklukla birlik sorunsalını içeren arke kavramını ele almıştık. Bugünkü e, dersimizde ise Sokrat öncesi düşünürlerin varlık anlayışına, yani bir önceki derste işleyeceğimizi söylediğim monist ve pluralist arke kavrayışlarına e, ontoloji nedir e, sorusundan hareketle üzerinde yürüyebileceğimiz bir e, yol çizmeye çalışacağız. Bu noktada neden böyle bir yol çizeceğimizi sorabilirsiniz. Bunun nedeni var olan şeylerin mahiyetini sorgularken Sokrat öncesi düşünürlerin tutundukları monist ve pluralist arke tanımlarının aynı zamanda söz konusu düşünürlerin varlık anlayışlarını, yani ontolojilerini oluşturmaları. Bu bağlamda nedir ontoloji başlığını taşıyan bugünkü dersimizde e, Sokrat öncesi düşünürlerin monist ve pluralist arke kavrayışları olan varlık anlayışlarına geçmeden önce Aristoteles tarafından protofilozofia, yani ilk felsefe olarak e, nitelendirilen varlık felsefesine ilişkin hep birlikte üzerinde yürüyebileceğimiz bir düşünme yolu e, oluşturacağız. Bunun için de Aristotelesçi adlandırma ile protofilozofia, Aristoteles sonrası felsefe tarihindeki daha kapsayıcı adıyla metafizik ve on yedinci yüzyıl e, düşünürü olan Christian Wolff e, tarafından adlandırılan adıyla ontoloji nedir sorusuna hep birlikte yanıt vermeye çalışacağız. Şimdi sevgili e, felsefe dostları, öyleyse hep birlikte soralım. Bir disiplin olarak e, adlandırılmasını biraz önce de söylemiş olduğum gibi on yedinci yüzyılda Christian Wolff'a borçlu olan, daha öncesinde ise protofilozofia ve metafizik olarak adlandırılan ontolojiden ne anlamalıyız? Şimdi sevgili öğrencilerim ve değerli felsefe dostları, nedir ontoloji diye sorduğumuzda daha kavramın e, anlam dağarcığına ilişkin henüz bir analize girişmeden bile önce ontolojinin felsefenin en temel ve en kökensel disiplin olduğunu bilmeliyiz. Derslerimizde özellikle öne çıkararak e, vurguladığım gibi kendi tarihi olarak felsefe kökeninde e, varlık ve bilgi hakkındaki düşüncelerin e, çözümlenmesinin tarihidir. Bu nedenle felsefenin en temel soruları e, varlık nedir ve varlığı nasıl bilebiliriz e, sorularıdır. Şimdi bu sorularda birincisi, Yani varlık nedir sorusuyla ontoloji, daha kapsayıcı adıyla metafizik, ikincisiyle yani varlığı nasıl bilebiliriz sorusuyla ise epistemoloji ilgilenir. Bu bağlamda felsefe tarihinde şimdiden geriye doğru baktığımızda, yani felsefenin doğum yerine doğru baktığımızda ki yaklaşık iki bin altı yüz yirmi iki yıllık bir tarih söz konusu. Burada bu iki bin altı yüz yirmi iki yıllık tarihten ontoloji adına çıkarabileceğimiz ilk saptama, felsefenin temel iki disiplinini oluşturan ontoloji ve epistemoloji arasındaki bir e, öncelik ve sonralık sıralamasında varlık öğretisi olarak ontolojinin, bilgi öğretisi olarak epistemolojiyi öncelediğidir. Yani bizler e, hangi felsefe disipliniyle felsefeyi başlatmalıyız ya da hangi felsefe disiplini temel disiplin olarak daha önce ele almalıyız e, sorusuna e, ontoloji olarak yanıt vermeliyiz. Bunun nedeni e, varlığın neliğine, yani e, quid essine, quiditasına ilişkin bir soru olan varlık nedir sorusunun epistemolojik bir soru olan varlığı nasıl bilebiliriz sorusunu kronolojik açıdan öncelemesi. Şimdi bu olgusal ve tarihsel saptamayı temellendirmek için Sokrat öncesi düşünürlerin felsefeyleme tarzlarına bakabileceğimiz gibi, yani felsefenin doğum yerine gidip işte bu doğum yerinde fizyofologs olarak nitelendirdiğimiz düşünürlerin doğa felsefesi adı altında yapmış oldukları arke kavramına tutunarak yapmış oldukları varlık sorgulamalarına bakabileceğimiz gibi, Antik çağ felsefesinin sistematik döneminin en önemli düşünürlerinden biri olan Aristoteles'in Metafizik adlı kitabındaki yorumlarını da yardıma çağırabiliriz diye düşünüyorum. Aristoteles'e göre Sokrat öncesi düşünürlerin felsefe adına yaptıkları şey hem felsefe adını verdiğimiz bilme etkinliğini başlatmış olmaları hem de arke ve oluş kavramlarını tutunarak felsefenin ilk disiplinini görünüşe çıkarmalarıdır. Sokrat öncesi düşünürlerde varlık e, Fizis'e karşılık gelir. Bu bağlamda söz konusu düşünürlere felsefe yapmaya yönlendiren temel duygu, düşünce veya motif Fizis'teki işleyişi çözümlemek. Bu nedenle Sokrat öncesi düşünürler felsefe eylemi epistemolojik bir soru olan varlığı, yani doğayla özdeşleştikleri Fizis'i nasıl bilebilirim sorusuyla değil, E, bütününde füzizin işleyişi nedir, yani varlık nedir sorusuyla başlamışlardır. Dolayısıyla bu e, soru aracılığıyla Sokrat öncesi düşünürler, duyularımıza kendisini bir çokluk olarak sunan ve Grekçeden dilimize doğa olarak çevrilen e, füzizin gerisindeki birleştirici ilke ve nedene, yani arkeye yönelmişlerdir ve arkeyi aramışlardır. E, bu bağlamda iyi bir e, felsefe tarihi yorumcusu olan Aristoteles, Metafiziğin A kitabında sırtını Sokrat öncesi düşünürlere yaslayarak protofilozofi olarak felsefeyi hepinizin bildiği gibi bütününde onhe onun, yani varlık olarak varlığın ilk ilke ve nedenlerinin bilimi olarak e, tanımlamışlardır. Tanımlamıştır. Protofilozofi olarak bu e, varlık bilimine Aristoteles'in ölümünden sonra ise öğrencisi Rodoslu Andronikos tarafından metafizik adı veriliyor. Sevgili e, felsefe dostları, burada ironik olan şey şu: Aristoteles'e atfedilen ve metafizik adını taşıyan kitapta Aristoteles bir kere bile olsun metafizik adını kullanmıyor. E, tıpkı felsefenin e, doğum yerindeki düşünürlerin fizis ile özdeşleştirdikleri varlığı sorgulayarak ontoloji yapmaları ve yaptıkları şeyin adının e, onlardan sonra e, konulması gibi Aristoteles'in fiziğe ait olmayan çalışmalarının tasnif ve derlenmesinden oluşan kitabının adı da öğrencisi Rodos'u Andronikos'a ait. Andronikos, Aristoteles'in eserlerinin düzenleme ve tasnifinde onun e, daha sonra yazmış olduğunu düşündüğü eserlerini fiziğe ait e, yazdıklarından ayırmak için metafizika, yani fizikten sonra gelen eserler anlamında metafizik kavramını kullanıyor. Böylece Aristoteles'in Sokrat öncesi düşünürlerin oluş ve arke kavramlarına ilişkin yapmış olduğu yorumlar e, felsefe tarihine metafizik adı ile geçiyor. Şimdi sevgili öğrencilerim ve değerli felsefe dostları, burada dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, metafizik kavramında fizikten sonra anlamına gelen meta e, önekinin daha sonra e, felsefe tarihinin tabii ki uzun ilerleyen süreçlerinde aşkın ve aşan anlamlarını da e, içine alarak e, dünyasal olanı aşan aşkın bir anlam kazanması. Böylece doğrudan e, doğal varlık alanını konu edinen ontolojiden ontoteoloji ve e, te teleoloji, yani günümüzdeki anlamıyla e, konusunun Tanrı, ruh ve evrenin oluşturduğu metafiziğe doğru e, bir geçişin olması.
E, bu bağlamda varlık e, öğretisi anlamına gelen ontoloji ve metafizik, e, sevgili öğrencilerim ve değerli felsefe dostları, tüm bu e, çizmiş olduğum e, çerçeveden hareketle e, aynı e, olaya, yani bütününde varlığa yönelik iki farklı e, yaklaşımdır diyebiliriz. Fakat aralarındaki ilişkide tabii ki daha kapsayıcı olan metafiziktir. Şimdi hem e, ontoloji hem de metafizik varlığı konu edinir. Fakat aralarındaki ayrımda daha kapsamlı ve kapsayıcı olan metafiziktir. Çünkü e, ontoloji, intentio recta adını verdiğimiz doğal bir tutumla varlığa yönelirken metafizik, intentio obliqua adını verdiğimiz nesneden dönüşlü bir öz töz e, kategorisine tutunarak refleksif bir tutumla varlığa yönelir. Bu nedenden dolayı da metafizik ontoloji ile olan ayrımında e, doğal varlık yanında tanrısal varlığı ve aynı zamanda da ruhu kendisine konu edinir. E, dolayısıyla bugün e, gündelik yaşamda herhangi bir e, kişiye metafizik nedir diye sorduğunuzda aslında metafiziğin bu e, işte e, doğaüstü, yani tanrısal, tanrısal varlığı ve ruhu da içine alan e, tanımını e, yanına geliyoruz. Şimdi e, sevgili öğrencilerim ve değerli e, felsefe dostları, metafiziğin bu kapsayıcılığından e, dolayı felsefe tarihinde kimi düşünürler tüm felsefe tarihini metafizik tarihi olarak nitelendirmişlerdir. Bu e, düşünürlere derslerimizin e, ilerleyen süreçlerinde yer vereceğiz. E, buraya kadar gerekli olduğunu düşündüğüm bu önsel açıklamalardan sonra artık e, nedir ontoloji sorusuna yanıt verebiliriz. Şimdi nedir ontoloji diye sorduğumuzda öncelikle kavramın Grekçe ontos ve logos'tan oluşan ve varlık bilim anlamına gelen e, etimolojik e, söz diziminin yanına geliyoruz. İster e, düşüncede, ister dış dünyada, isterse de dilde olsun e, varlık her zaman için bir var olanın varlığıdır. Dolayısıyla varlık her zaman için bir var olanın varlığı olduğundan ontoloji varlığı ve var olanları temellendirme çabasıdır. Bu bağlamda yanıtlamamız gereken diğer bir soru varlık ve var olanın ne anlama geldiği sorusu. Ee, varlık ve var olandan ne anlamalıyız? Ee, tabii ki burada sizlerin kafasını karıştırmadan en basite indirgeyerek açıklarsam, örneğin ister dış dünyada, isterse de düşüncede, isterse de dilde olsun bütün şeyler vardır dediğimizde şeylere bir varlık yükleyerek var olan şeylerin e, bir varlığa sahip olduğunu söylüyoruz. Dikkat ederseniz burada varlık e, var olan şeylerde ortak olan tek ve aynı şeye, yani olmaklığa karşılık gelmekte. Sizlere karışık gelmemesi için daha basite indirgeyerek açıklarsam, mesela kalem, insan, kedi, e, pi sayısı, tanrı, Pegasus e, vardırlar dediğimizde veya vardır dediğimizde e, hepsine burada bir olmaklık e, tarzı yüklüyoruz. Yani hepsi de bir olmaklık tarzına sahiptirler. Bununla birlikte bir insanın var olmasıyla bir pi sayısının ya da bir kedinin veya bir tanrının var olma tarzları arasında da bir ayrım var, değil mi? Şimdi bu e, ayrımda temellenen var olmanın ölçütü nedir ve bu soruya düşünürler tarafından verilen yanıtlar düşünürlerin felsefi yönelimlerini de belirlemiş. Örneğin var olmanın ölçütünü düşünce, akıl veya e, zihin olarak merkeze alan düşünürler, rasyonelist ve idealist bir ontoloji ve tabii ki bunun üstünde yükselen rasyonelist ve idealist bir e, epistemoloji geliştirmişlerdir. Ya da tam tersi, var olmanın ölçütünü dış dünya olarak kabul eden düşünürler ise maddeci bir ontoloji ve bunun üstünde e, duyu ve deneye dayanan bir epistemoloji geliştirmişlerdir. Bu bağlamda varlık nedir sorusuna verilen yanıtlar felsefenin tabii ki uzun tarihinde ve bu sorunun türevi olarak ortaya çıkan e, var olan nedir ve var olmanın ölçütü nedir e, soruları bağlamında farklı dönemlerde, farklı düşünürler tarafından farklı e, kavram çatıları altında varlık felsefesinin tarihsel sorunları olarak e, ele alınarak işlenmiştir. Sevgili öğrencilerim ve değerli felsefe dostları, varlık felsefesinin tarihsel sorunlarını biz e, Aristoteles öncesi varlık felsefesinin tarihsel sorunları, e, Aristoteles'te varlık felsefesinin tarihsel sorunları ve e, Aristoteles sonrası varlık felsefesinin tarihsel sorunları olmak üzere üç döneme ayırıyoruz. Şimdi her dönem e, kendi içerisinde bir takım problemlerden ve karşıt kavram çatılarından oluşmakta. E, bu bağlamda Aristoteles öncesi varlık e, felsefesinin, yani Sokrat öncesi dönemin varlık e, anlayışının gerisindeki temel problemler nedir diye soracak olursanız, beşinci dersimizde bunlara değinmiştik ama burada kısaca yine özetleyecek olursak çokluk ve birlik sorunsalını içeren arke problemi ile değişim devinim sorunsalını içeren oluş sorunsalını örnek olarak verebiliriz. Bu döneme eşlik eden varlık felsefesinin tarihsel temel karşıt kavram çatıları ise E, çoklukta birlik, e, varlık oluş, varlık görünüş, değişme, değişmemedir. Varlık felsefesinin tarihsel sorunları açısından Aristoteles'teki temel problemler ise öncelikle töz problemi, Aristoteles'te töz probleminin e, merkeze oturduğunu görüyoruz. Çünkü Aristoteles'e göre varlığa ilişkin soru öncelikle töze ilişkin sorudur. E, bunun yanında e, Aristoteles'in hiloformik bir yapıda açıkladığı madde form kuramı, e, değişim problemi bağlamında açıkladığı dört e, neden ilkesi, ruhun ölümsüzlüğü problemi ile olanak, edimsellik, e, kategoriler ve e, zaman kavramlarını e, Aristoteles'e e, ait e, varlık felsefesinin tarihsel sorunlarına örnek verebiliriz. Aristoteles sonrası varlık felsefesinin temel problemlerini de Orta Çağ'da ontolojik metafiziğin tarihsel sorunları ve modern çağda epistemolojik metafiziğin tarihsel sorunları olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Bakın burada ontoloji olarak metafizik dedim. Diğeri ise epistemoloji olarak metafizik. Bu ayrım önemli bir ayrım. ayrım. Şimdi e, Orta Çağ'da ontolojik metafiziğin tarihsel sorunları deyince de e, bu dönemde e, skolastik felsefenin e, dört önemli skolastik düşünürü e, Augustinus Anselmus, Abelardus ve Ockhamlı William arasında geçen ve temelini Platon ve Aristoteles'e borçlu olan tümeller tartışmasını hemen söyleyebiliriz. Tanrı'nın varlığının kanıtlanması problemini, türüm kuramını, bunun yanında Augustinus'un ele almış olduğu zaman ve varlık ilişkisiyle kötülük problemini ve skolastiğin temel kavram çatısı olan creatio, yani yaratım kavramını Orta Çağ felsefesinin temel tarihsel problemleri olarak kabaca sayabiliriz. Modern çağda epistemolojik metafiziğin temel problemlerinden de özne metafiziği temelinde e, ruh madde dualizmini, dış dünyanın e, kanıtlanması sorununu ve töz problemine ilişkin doğuştan ideler öğretisiyle ontolojik tanrı kanıtlamalarını e, örnek olarak verebiliriz. Çağdaş e, ontolojiye gelince ise varlık felsefesinin tarihsel sorunlarından e, Nikolay Hartmann'ın başını çektiği yeni Aristotelesçilik akımı bağlamında Varlıksal tabakalar e, kuramını, e, zaman ve varoluş ilişkisini ele alan Heideggerci fundamental ontolojiyi, yine varoluş, öz ve hiçlik ilişkisini ele alan varoluşçu, e, e, Sartre'cı ontolojiyi ve ontolojiye tarihsel bir Geist metafiziği penceresinden bakan Hegelci fenomenolojik ontoloji ile yine tarihsel fakat e, iktisadi bir perspektiften e, varlığı ele alan Marksist ontolojiyi örnek olarak verebiliriz. Sevgili öğrencilerim ve değerli felsefe dostları, bir sonraki dersimizde Aristoteles öncesi dönemin varlık anlayışını oluşturan Sokrat öncesi düşünürlerin varlık anlayışlarına, monist ve pluralist arke tanımlarını merkeze alan düşünürlerine ayıracağız. Hoşça kalın, felsefeyle kalın.